Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars bölümüyle hepiniz hoş geldiniz. Evet, hesabıma girildi arkadaşlar sonunda. <laughs> Yarım saattir giremiyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır, yani uzun zaman dediğim şöyle. Eskiden biliyorsunuz haftalar önce, bir ay önce falan kanalımı bıraktım, yine geri döndüm ve o zaman hiç Brawl Stars çok gelmiyordu. Hep Roblox falan üst üste geliyordu ama bu sefer arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Şunu kapatalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada kulüp kurayım mı yorumlara yazmayı unutmayın. Yarın arkadaşlar P E S'te çok güzel bir mobile, yani P E S Mobile ile çok iyi bir top açımı olacak. Yetenek avcısı olsun, sarı top olsun, gümüş top olsun, haftanın oyuncuları olsun, her şeyden açacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak. O yüzden arkadaşlar takipte kalmayı unutmayın. Ee, bu arada arkadaşlar ikinci kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar bu kanala paylaşmadıklarımı o kanala paylaşıyorum. O yüzden o kanalıma da abone olun derim yani. Neyse hadi geçelim. Mortis ile bir gameplay yapacağım. Hafta kupa kasacağız. Arkadaşlar bu arada e, dediğim gibi kulüp kurayım mı? Eğer kurarsam arkadaşlar e, mesela abonelerimle şey yapacağım. Neydi? Kupa kasacağım arkadaşlar. Onun gibi yani. İstiyorsanız söyleyin. Sıkıntı yok. İki Mortis kafaları karışık. Ben öne gideyim de belki satar yani. Abi kaç kaç kaç. Bak bana vuruyor bir de. Bana niye vuruyorsun oğlum? Gerçek. Kaç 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 kaç. Vur lan. Oğlum benim için şey ya atladı ama onun zaten canı azdı. Benim canım azaldığı için ben kaçtım. Oğlum bu ulti aa kaç. Allah'tan Mortis şey yapabiliyor. <laughs> Kaçabiliyor. Çok güzel kaçtım baby. Güzel güzel, ben de oradan kaçıyorum. Destek destek destek. Lan destek dedik. Pusucu çıktı. Ne güzel takım olmuştuk lan. Her şey gitti. Bu ne biçim bir şeydi. Değişik. Arkadaşlar isteklerime bakayım.
Arkadaşlarıma bakayım. Ben arkadaşlarımda on yedinciyim. Oha. Hmm, iyiymiş. Bayağı iyi. Eh. Eh. Şurada fakir abi oynuyor mu? Değil. Bu arada bu şey benim kuzenimin hesabı. Onunla beraber oynuyoruz mesela. Yani Mortis'le bir el daha oynayacağım. Belki şu olabilir. Ben geleceğim. Evet arkadaşlar, başladık şu an. Hatta bir tane kutuyu kırdım bile. Uf. Eskisi gibi hiç like gelmiyor arkadaşlar. Ne olur bir like atın. Bak her gün sizin için artık her gün video atıyorum. Ama like'lar yemin ediyorum azalırsa artık çok az video gelir bak. Video istiyorsanız like atın, kanala abone olun. altı yüz abone de çok güzel bir dizi şarkısı gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Hı? Nasıl bir pusuculuk oğlum? O nasıl kaçtım ama? Çok güzel kaçtım oğlum, öldüm zaten. Allah rızası için beni bırak. Vallahi bıraktı, ben gidiyorum. <laughs> Bu beni satarsa o bitti. Bu beni satacak değil mi? Sen kimsin lan? Bak senin için kendimi feda ediyordum az kalsın. Aga be. Hadi o kazansın. Atla. Aa, o da gitti. Aga be. Üzüldüm. Bak ama beni satmayanlar seviyorum. Aslında onu satardım ama bak. O beni satmadığı için ben onu satmam. O benim canım çok azken ben iyi satmadım. Etkinliklere bakalım. Güzel. Bana bir Nani çıkmadı ya. En son Sprout çıktı. O Sprout neden çıktı ki? Ben Nani beklerdim. Nani yerine Sprout çıktı. <laughs> Çok saçma oldu. Supercell cömert olmayı sevdi artık. Supercell bir zahmet oluyor. Senden nedir çekti bizi la para mı yatırak? Burada bin abone değiliz ki reklam şey reklam YouTube verip de para kazan.
Zaten arkadaşlar ben kendime telefon aldığımda bu kanalı bırakacağım. Bu annemin telefonu. O zaman o kanala abone olun. Bu kanala hiç video gelmeyecek o zaman. Tabi arkadaşlar belki olmayabilir. Derken internet. Evet. Wi-Fi olmazsa olmaz. Adam bize selamun aleyküm dedi bildi. Dedi sen kupa kazarsan bana gelir mi yani? Bak bu tike öyle bir pusu kuracağım ki. Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol. Aa kaç. Run. Derererere. Şöyle. Lan ölüyorum. Aga be. Oha! altı, eksi altı yedim arkadaşlar. İstesem yiyemem. Neden isteyeyim ki zaten? <laughs> Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım beğendiyseniz beğendiyseniz like atıp. Çok kötü bir gameplay oldu biliyorum. Ama video olsun diye sırf her gün video atıyorum o yüzden. Bay bay.